İzmir'e Dair TV'den merhaba. Ben Holistik Nefes Master Eğitmen Yelda Çetiner. Bugün yine sevgili Emine Akı ile buluştuk ve ikinci bölümümüzü çekiyoruz. Birinci bölümümüzü de izleyin ama, olur mu? Evet. Sevgili arkadaşlarım, bugün Emine Akı bize, sevgili Emine, birinci bölümde anlattığı bu güzel tango bilgilerinin devamını verecek. Nasılsın Emineciğim?
İyiyim, sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Yeniden teşekkür ediyorum.
Biraz heyecanlı. <laughs>
<laughs> Evet, nerede kalmıştık?
Egeyat'ın bu güzel binasında kaldık.
Ay, çok hoşuma gitti.
Evet, çok çok güzel bir yer. İçinde bulunmak da ayrı bir ambiyans.
Evet.
Eminim tango müziğiyle çok da birbirlerine yakışacaklar.
Hı hı.
Sorulardan bir tanesi sadece tango yapanlar mı gelebiliyor bu konuda?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yo, hayır. Orada o organizasyonun içinde olmak isteyenler de gelebilirler.
Hı hı.
Ama hani tango dans edenler dans edebiliyorlar. Tango dans etmeyenler sadece müziği dinliyorlar.
Hı hı.
Var öyle arkadaşlar da gelip.
Bir soru daha. Bir gece gelebilirler mi?
Ayrı ayrı gecelerde gelebiliyorlar.
Ayrı ayrı gecelerde gelin.
Full pass da gelebiliyorlar. Çünkü şehir dışından geliyor, tamamına katılmak istiyor. Full pass geliyor.
Çok özür dilerim. Onun şeyleri ayrı mı?
Fiyatlandırmaları ayrı, full pass'ın da ayrı.
Fiyatlandırmaları ayrı.
Full pass olunca indirimli oluyor tabii. Ama cuma gecesi şöyle bir program görüntümüz vardı.
Hı hı.
O program görüntüsünü alabilirsek oradan daha kolay anlatacağım ben. Şöyle bir geride herhalde. Bir geride.
Ay, çok güzel.
Evet, mekan çok güzel bir mekan. DJ'lerimiz. Onun bir gerisinde, evet şurada.
DJ'ler, evet.
18'inde saat 18'de kapıyı açıyoruz.
Hı hı.
Kapıyı açıyoruz ve bizde şöyledir. Milongalarda tango DJ'leri canlı canlı performans yaparlar.
Hı hı.
Burada da bütün DJ'ler canlı performans yapacaklar. Bir DJ'miz hariç.
Hmm.
Bir sonrakine gidelim mi? Böyle birazcık şey yapayım. Eray Yüksek. Eray çok değerli bir tango DJ'dir. Orada fotoğrafta görüyorsunuz Tango Türk Radyo'nun amblemi var.
Hı hı.
Çünkü Eray Tango Türk Radyo'dan çalacak.
Hı.
O anda herkes de o açılışı, kapı açılışını radyodan dünyanın her yerinde radyosu yüklü olan herkes canlı Eray'ın programını dinleyecek.
Oo, harika. Süper.
Sonra ilk gece saat 9'da açılış milongamız olacak. Açılış milongamızda Nilay Karasulu, tango DJ, İzmirlidir Nilay. Bize çok güzel bir açılış milongası yapacak. Gece saat 2'ye kadar dans edeceğiz. Sonra cumartesiye geçeceğiz. Cumartesi günü saat 14. Kapımızı açıyoruz. Altay Kutbay DJ. Altay Bodrum'dan gelecek.
Çok güzel.
Çok değerli bir tango DJ'dir.
Bize o program yapacak. Sonra geçişte yine İzmirli Recep Tuğcan tango DJ'miz. Gencecik bir tango DJ. Çok da başarılı bir tango dansçısı aynı zamanda. Altay da öyledir, Eray da öyledir. Tango DJ'ler aynı zamanda çok iyi dans eden de tangocular oluyorlar. Recep müzik yapacak. Sonra tango DJ Ramo. Şimdi tango dinlemeyenler ya da tango ortamını bilmeyenler için Ramo kimdir? Ama Türkiye'de tango yapıyorsanız ve tango dinliyorsanız Ramazan Toktay bizler için çok kıymetli bir tango DJ'dir. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde tangoyu çalar.
Ne güzel. Süper.
Bize saat 9'da çalmaya başlayacak, gece 4'e kadar müzik yapacak.
Oo.
Biz de dans edeceğiz bayılana kadar.
Harika.
Pazar günü tekrar saat 14'te kapımızı açacağız. Sevgili Gül çalacak. Önce sonra İrfan Hocam, İrfan Uğur Üçel, çok iyi bir tango eğitmenidir kendisi. 115 Karma Stüdyo. Çok isterim İrfan'la da tanışıp onu da konuk etmeni.
Tabii ki, tabii ki.
Çok değerli bir tango eğitmenidir. İrfan'la ben ortak bir program yapacağız. Saat 9'a kadar biz çalacağız. 9'da da sevgili Ahmet Kepçe'yi alacağız. O da İzmirli mimar bir dostumuz. Aynı zamanda bir tango gönüllüsü, milongaları var. Ahmet bize kapanış milongasını yapacak. Bizim programımız bu.
Çok güzel.
Cumartesi günü öğleden sonra da biz bir radyo olduğumuz için ve konumuz müzik olduğu için Ramo bize saat 1 ile 5 arasında seminer verecek.
Hı hı.
Tango DJ'liği semineri verecek.
Hı hı.
Onu Best Western Otel'de yapacağız. Tango alanında değil, başka bir yerde yapacağız.
Hı hı.
Tango DJ'yi olmak isteyenler, gönül verenler, tango DJ'liği hali hazırda benim gibi yapanlar ama bilgisini pekiştirmek isteyenler o eğitime girebilirler, eğitim alabilirler.
Hı hı. Eğitime gelecek.
Bu arada bu alanda aynı zamanda da çok sevgili bir tangocu kardeşimizin, Cumhur Dilek'in tango ayakkabıları, tango ile ilgili tango müziğiyle ilgili kitabı olacak.
Hı hı.
Bunlar bittikten sonra da Cumhur İzmir'de tango DJ'liği ile ilgili seminerler vermeye devam edecek.
Çok güzel.
O bizden bağımsız ama onu da sırası gelmişken söyleyeyim. Tango müziği derya deniz bir müzik çünkü.
Tabii, tabii.
Bence öğrenilmesinde de fayda var.
Çok, çok. Ne güzel bilgiler aldık. Harika.
Sağ olasın.
Bu event ile ilgili açıklamak istediğin, aklında kalan bir şeyler var mı?
Gelsinler.
Evet, gelin, koşun koşun gelin, çıkın çıkın gelin.
<laughs> Çıkın çıkın gelin.
Evet efendim.
Yani işte bir evvelki sohbetimizde dediğimiz noktaya geliyoruz. Bir şeyler yapmak mümkün ama bir şeyleri desteklemek de gerekiyor ki tekrarı yapılabilsin. İzmir'de de bunlar yapılabilsin.
Kesinlikle.
Amaç bu radyonun tanınması, İzmir'de tangonun biraz daha geniş kitleye ulaşması. Benim açımdan amaç bu.
Radyomun daha çok insan tarafından dinlenilmesi.
Harika.
Bu arada da hemen söylemek istiyorum. Başından itibaren bana destek olan Cem Ofset'e çok teşekkür ediyorum.
Harika.
Cemal Öcal çok sağ olsun. Her daim yanımda olup destek oluyor.
Ne güzel.
Destekçiler de gerekli.
Tabii ki.
Destekçiler varsa biz sanata dair, kültüre dair bir şeyler yapabiliyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Harika. Ne mutlu. İzmir gerçekten seninle gurur duyuyor.
Çok teşekkür ederim. Ben de İzmir'le gurur duyuyorum. İyi ki İzmir'de yaşıyorum diyorum her gün.
Evet, harika. Biraz da senin diğer vasıflarından bahsetmek istiyorum tabii ki. Öncelikle mandala, gerçekten yaptığım mandalalar, bir tanesi de benim evimde asılı. Çok çok teşekkür ediyorum. Bir ilim aslında. Gerçekten bir ilim. Eski koca karı lafları öyle derlerdi benim babaanneciğim, bir ilim derdi herhangi bir şeye. Gerçekten içinde hem ruhsallık var, hem bir resim yeteneği var.
Kesinlikle.
Tabii ki yeteneği olmayan insan, benim gibi yeteneği olmayan insanlar da çizebilir kendince.
Yani evet, yetenek renklendirir diyelim ama yeteneğiniz, yani illaki bir resim yeteneğiniz olmasa da mandala yapabilirsiniz.
Tabii. Tabii ki çizmek için. Nasıl başladı bu mandala aşkı?
Mandala aslında şöyle başladı. Aslında her başladığımız hobinin kendimiz için bir terapi niteliği var.
Hı hı.
Tango da aynı şekilde başlamıştı. Tangoya başlama sebebim de iletişimle ilgili bazı soru işaretlerim vardı.
Hı hı.
Bir gün önüme tango çıktı. Şimdi ben beni tanıdığın için bunu çok rahat söyleyebileceğim. Ben meditasyon yapabilen biri değilim.
Hı hı.
Zaman zaman nefesimle ilgili nefes darlığı problemim olduğu için yoga ile kendimi tedavi ettiğim dönemler oldu.
Hı hı.
Ama çok geçmişte kaldı.
Hı hı.
Fakat medite olmaya ihtiyacımız var. Mevcut yaşam koşulları bizi buna mecbur kılıyor adeta.
Çok. Çok.
Sakin kalmak zorundayız. Benim vasıflarımın bir tanesi de bir anne olmak.
En büyük vasıf.
Evet, bence en önemli vasıf. Bir anneyim ben. Aynı zamanda da bir babaanneyim ben. Benim çok tatlı bir torunum var.
Evet. Bayılıyorum o fındığa.
Evet, yani insan yaşamını sağlıklı sürdürmek istiyor ki daha uzun zamanlar, daha uzun süreler sağlıkla sevdiği insanlarla bir arada kalabilsin.
Hı hı.
Meditasyon yapamayan biri olarak odaklanma, biraz hiperaktivitem var herhalde.
Hı hı.
Odaklanma ile ilgili bir çözüm bulmam gerekiyordu. Önüme mandala çıktı. Ben tanıyanlar bilirler, siyah giyinen bir kadınım. Yıllardır siyah giyiyorum.
Hı hı.
Ama renkleri çok seviyorum ve o mandaladaki renkler bence beni çok güzel ifade ediyorlar.
Evet.
Mandala hala hayatımda var ama dönem dönem açtım.
Hı hı. Sergi de açtın ayrıca.
Bir iki sergim de oldu. Pandemi girmeseydi yine bir sergiye hazırlanmıştım. Hala duruyor. Şu radyo işini halledelim, ondan sonra da bir mandala ile ilgili bir sergi daha yapmayı düşünüyorum.
Olur. Onunla da ilgili ayrıca bir program yaparız.
İnşallah, inşallah. Mandalada gelişiyorsunuz süreç içerisinde. Çünkü ilk başladığım mandalalar, hatta üstlerini boyayıp tekrar yaptıklarım var Yelda.
Hı hı.
İlk başladıklarımda ne kadar böyle korkarak çizmişim.
Hı hı.
Sonra şeyler oldu, tesip mandalalar geldi.
Hı hı.
O büyük içlerini ince ince dokuduğum.
Hı hı.
Bana göre pandemi sürecinin en büyük terapilerinden biriydi.
Hı hı. Hı hı.
Hani radyo, bu işte bir şeylerle uğraşmak gerekiyor ki
Tabii ki.
zihni değil, yaşamı meşgul etmek gerekiyor galiba.
Öyle, öyle, öyle. Ne güzel. Ruha dokunmak çok güzel.
Evet.
Bunları gerçekten aşkla yaptığının farkındayım. Bir gün ayrıca lütfen mandala konuşalım.
Evet. Tamam, konuşalım.
Son olarak da senin yani çok gıpta ile baktığım spor hayatın var. Evet, bir başladın, pir başladın.
Ya ben evet, biri bana senin bir spor hayatın var diye bir cümle kuracağını ömrümde hayal edemezdim herhalde. Şimdi biraz böyle hani kendimle de dalga geçerek söyleyeyim. Ben hepi topu 1.50'lik bir kadınım. Yani sen de ufak tefek bir kadınsın.
Öyle.
Şimdi biz ufak tefek genç kızlar bizim doğduğumuz yıllarda hani böyle boylu poslu kızlara gel voleybolcu ol filan derlerdi de bize hiçbir şey demezlerdi.
Kilo alınca.
Biz böyle işte o grubun en arkasında koşan, hele ben en öndekiyle birlikte koşan kızım yani. O derece sporla alakam yok. Farklı nitelikler geliştiriyorsun. Süreç içerisinde de yaş ilerledikçe de 2014'te de böyle bir takım sıkıntılar filan. Bir gün bir baktım ki Yelda'cığım, ben benim ama ben ben değilim yani, başka bir benim böyle.
Hı hı. Belki de insan içinde olduğu zaman fark etmiyor yani.
Ya şükürler olsun ki İzmirliyiz. Hangi şekilde şemalde olursak olsun kendimizi çok iyi ve güzel <laughs> hissediyoruz burada.
Hı hı.
Ama öyle değil tabii, sağlık gidiyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani kilonun şeklen bize ne yaptığı çok önemli değil ama sağlık gidiyor. Bir gün baktım ki hani buradan şuraya taksiyle gidesim var.
Çok.
Yani yürümek istemiyorum.
Hı hı.
Sonra evet, nefes nefeseyim.
Nefes nefese.
Zaten nefes darlığı gibi bir sıkıntım var. Hiçbiri yokmuş aslında. Tiroid sıkıntım var filan. Sonra bir gün dedim ki tabii ki geçti.
Tiroid geçti mi yoksa?
Tabii ki geçti. Hepsi geçti. Diz ağrıları, topuk dikenleri, bel ağrıları, yürüyememekler, bunların hepsi geçti. 2018'de dedim ben bu çarkı değiştireyim.
Çünkü yaş gidiyor. En zoru, Allah tabii kime nasıl bir hayat verir bilmiyorum ama sağlıklı yaşamayı tercih etmek gerekiyor.
Hı hı.
Ben bu çarkı bir kendime doğru çevireyim dedim.
Hı hı.
Başkası yapmayacak bunu.
Tabii.
Yani diyetisyenler bana kızacaklar ama ben sırf diyetlere de çok inanmıyorum. Hele böyle işte bilmem ne sıvılarıyla filan ve zayıflamalara hiç aklım basmıyor. Hayatınızı değiştirmezseniz vücudunuz değişmiyor.
Hı hı.
Net. 2019 Ocak'ta spor salonunun kapısından girdim. Şöyle ifade edeyim. Şu andaki vücudumun üstünde neredeyse 2 damacana daha fazla.
3 yılda.
<chuckles> 2 damacana ama yani hani böyle orta eğitim seviyesinde bir çocuk.
Şaka gibi. Damacanayı sen al desem, şuradan iki adım git desem.
Ben artık giderim.
Eh.
<chuckles> Ben artık giderim. Çok ağır kaldırıyorum. Ağırlık çalışıyorum.
Hayır, şunu demek istedim. Düşünsene, o damacanayla yaşamışsın yani.
Tabii onunla yürüyorsun. Yani söylüyorum 2 damacanaya yakın yani. Hani korkunç bir kilo fazlası. Farkında bile değilsiniz ama onunla yaşarken fark etmiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Vücudunuza ne yaptığınızı da fark etmiyorsunuz.
Hı hı.
Bir doktora gittim ve tiroidimle ilgili. Zannediyorum o böyle ilaç verdi ama çok aydınlık bir doktordu ve bana hipotiroid tabii, yani durmuş, yani çalışmıyor.
İlaç vermiştir her gün kullan. Hipotiroid miydi? Hı.
Bana şöyle bir şey söyledi. Bakın Emine Hanım dedi, bütün kan değerleriniz her şey gayet güzel ama 5 sene sonra tekrar karşılaştığımızda siz artık bu kadar sağlıklı olmayacaksınız dedi.
Doğru.
Şimdi böyle bir ibreti aleme yaşımı söylemeyeyim ama 5 sene sonra öyle olunca kötü olacak yani.
Hı hı.
Ve dedim ki ben spor yapayım. Spor yapmayı herkese tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Oğlum da yapmaya başladı benden 2 sene sonra.
Bilinçli spor tabii.
Evet. Şimdi herkesin kendine uygun bir spor var Yelda. Herkes kendine uygununu yapsın.
Öyle.
İsteyen yoga yapsın, isteyen fitness yapsın, isteyen pilates yapsın.
İsteyen yürüsün.
Ne yaparsa yapsın.
Hı hı.
Ben bunları yapamıyorum. Ben bildiğin bayağı böyle eski ağırlık kaldırıyorum.
Ağırlık kaldırıyorsun.
Çok da büyük keyifle kaldırıyorum.
Allah, kaç kilo gitti toplamda?
<chuckles> Vallahi şöyle söyleyeyim, 35'in üstünde gitti.
Ben seni ilk gördüğümde yani gerçekten çok vardı, <laughs> fazlalık vardı.
Evet, tabii tabii. Yani şimdi süreç içerisinde onu almışım ve ben tabii ne kadar yüklendiğimin de farkında da değilim.
Farkında değilsin.
Bir de hani bilirsin ben bu şekilde giyinirim. Hep aynı yani ben siyah ve böyle hani değişik kendime has bir giyim tarzım vardır.
Hı hı. Hı hı.
İçinde saklanmak da kolaymış o kıyafetlerin.
Evet, evet.
Ama yani mühim olan spor yapmaya azmetmek gerekiyor.
Çok sevindirici. Yani gerçekten ben senin adına çok mutlu oldum.
Evet, kendi adıma ben de çok mutlu oluyorum açıkçası.
Hı hı.
Bir de yani hayatıma spor gibi bir şeyi soktuğum için. Hemen buradan bir şey söyleyeceğim. Lütfen spor salonlarına gelen, yaşları hafif sizin yaşınızın üstünde olan Ablalarınıza ve abilerinize saygıyla davranın. Onlar da kilo <laughs> vermek istiyorlar. İlk gittiğimde biraz moralim bozulduydu açıkçası. Veremezsin bu kiloyu dediler bana. Versen de her tarafın sarkar dediler. Çok çalışmak lazım. Sadece onu biliyorum.
Evet. Yeter ki azim olsun.
Evet, aynen öyle. Konu ne olursa olsun.
Ben seni çok çok tebrik ediyorum ve bu güzel programımızı gerçekleştirdiğimiz için çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Şükranlarımı sunuyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tango Weekend gerçekten sevgiyle aksın ve insanlar çok mutlu olsunlar.
İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah.
En yakın zamanda da yeni bir programda görüşmek üzere diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Efendim, bir programımızı daha tamamladık. Sevgili Emine Akı'yla olan programımız en yakın zamanda sizlerle buluşacak. Kendinize çok iyi bakın. Programımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. YouTube İzmir'e Dair TV. Görüşmek üzere, sevgiler.